Evet merhaba, bu videomda mezunluk hakkında konuşacağım. Öncelikle şu safsatadan bir kurtulmamız lazım. Bir seneden hiçbir şey olmaz. Hayır, tabii ki çok şey olur. Bana sorarsanız bu hayatta değiştiremeyeceğimiz en önemli şeyler zaman ve sağlıktır. O yüzden bunların kıymetini bilmemiz gerekir. Bir sene daha kendinizi Y K S ile uğraştırmak hayatınızda büyük kayıplara yol açabilir. Örneğin mühendislik bölümlerinde bir sene daha Y K S ile uğraştığınızda çok detaylı bitki biyolojisi, organik kimya, bu tip gibi derslere çalışacaksınız Y K S'de ve bu sizin gideceğiniz üniversite derslerinizde veya gelecek iş hayatınızda gram işinize yaramayacak ve siz onları sadece o anlık sınav için öğrenmiş olacaksınız ve bir sene boyunca o bilgilerle boşuna uğraşacaksınız. Bunların yerine belki bir sene daha hayatınıza erken başlasanız, o bir sene erken başlamanızla yazılımınızı, İngilizcenizi veya diğer yabancı dillerinizi çok iyi geliştirseniz, bir yerleri gezseniz bu size çok daha ciddi faydalar sağlar. O yüzden bir seneden bir şey olmaz safsatasını bir kenara bırakmamız lazım. E bu şu anlama gelmiyor tabii ki. Kesinlikle mezuna kalmayın, yazın gidin ne olursa olsun. Tabii ki bu anlama gelmiyor. Hedefleriniz doğrultusunda eğer yaptığınız sıralama sizin hedefinize uygun değilse ve siz elinizden gelenin en iyisini yapmanıza rağmen böyle bir sıralama geldiyse tabii ki e, o durumda mezuna kalmanız mantıklı olabilir. Ama gerçek şu ki şu an düşünülecek şey asla bu değil. Şu an sizin sınavınıza odaklanmanız lazım. Önünüzdeki sınavda yapabileceğinizin en iyisini yapmanız lazım. Ki mezuna kalacaksanız bile şu an önünüzdeki, yani kalacaksanız dediğim, sonucunuz öyle geleceği kesin olsa bile şu an önünüzdeki sınava çok ciddi çalışmanız lazım. Bu sınavda gidecekmiş gibi çalışmanız lazım. Çünkü mezunlukta bile o kaldığınız yerden devam etmeniz size çok büyük artılar sağlar. Örneğin çok iyi bir sıralama yaptınız. Sadece o ufak pürüzler yüzünden mezuna kaldınız. Mezunluk senenizde o ufak pürüzleri kapatmanız çok kolay olur. Ama sırf şu an kendinizi soktuğunuz bu tip düşünceler, mezuna kalsam daha mı iyi yaparım, daha mı iyi olur veya ne bileyim canım istemiyor, yaz ayı geldi, bu tip gibi şeyler yüzünden çalışamamanız o ufak pürüzleri çok büyük sorunlar haline getirir ve çok büyük sorunları mezunluk senenizde bile e, kolayca aşamazsınız. Ki şu da asla garanti değil mezunluk senenizde, şunu da bilmeniz lazım. Mezunluk senenizde daha iyi yapacağınız asla garanti değil. Şu an çalışamıyorsanız mezunluk senenizde de çalışamamanız çok normal, çok büyük bir risk barındırıyor bu açıdan. Yani mezunluk senesinde çalışmak şu anki durumdan çok daha zordur. Çünkü bazı arkadaşlarınız gitmiş olur. Ne bileyim bazı aylarda siz de orada oturmak, Ne bileyim üniversite hayali kurarken orada oturmak çok zorunuza gidebilir. Veya bu sene içinde tekrar yapamayacak olmanın verdiği baskı sizi çok sıkıntılı hissettirebilir. Yani mezunluğu o kadar kolay bir şeymiş gibi düşünmeyin. Eğer yapabiliyorsanız hiç düşünmeyin. İlk senenizde yapmaya çalışın. Ve yapamayacak olacağınız garanti olsa bile siz buna çok ciddi bir şekilde emek verin. Sınava bu şekilde girecekmiş gibi çalışın. Dediğim gibi o sorunlar ufak pürüzler halinde kalsın. Kendinize ufak çaplı hedefler koyun. Uzun çaplı böyle ne bileyim bunu yaparsam sınavı kazanamam, böyle netlerim çok düşük, ben ne yapacağım gibi düşünceler yerine kısa vadeli hedefler koyun. Kendinize derinlemesine düşünüp kısa vadede bir program ayarlayın. Bu program üzerinden, yani benim koçluk öğrencilerime yaptığım şekilde bu program üzerinden kendinize kısa vadeli hedefler koyun. Örneğin üç dört günlük bir tablo olabilir. O üç dört günlük bir tablo, sadece o anki hedefiniz üç dört günlük tabloyu yapmak olsun. Kendinizi diğer bütün düşüncelerden soyutlayın ve sadece kendinizi o üç dört günlük tabloyu yapmaya odaklayın. Bu şekilde sınava kadar götürmeye çalışın. üç dört gün biraz daha uzun geliyorsa kendinize belki bir günlük hedefler koyabilirsiniz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Sınava kadar çok ciddi çalışmanız lazım. İçinde bulunduğunuz şu anki durumda çalışamıyorum, çalışmak istemiyorum gibi bahaneler kesinlikle komik olur. Çünkü bulunduğumuz durumda zaten e, öncesinde çok ciddi emek vermiş olan insanların da, çok ciddi emek vermemiş olan insanların da artık son düzlükte son koşusunu yapması gerekiyor. Öncesinde çok emek vermiş insanlar eğer bu son düzlükte bunu yapmazsa, bu çalışmayı çalışmasından kısarsa önceki o emeklerini de çöpe atmış olur. Öncesinde emek vermemiş insanlar ise şu an çalışmazsa hala sıfır olarak devam eder ve bu yüzden çok sıkıntılar yaşar. Yani şu aylarda ne olursa olsun çalışmak zorundayız. Şunu bilmeniz lazım. Ben de bu durumları çok yaşadım. Yeri geldi ağladım, yeri geldi duvarları yumrukladım ama bir şekilde çalışmaya devam ettim. Unutmayın, hepimiz için çok zor bir süreç. Herkes çalışmakta zorlanıyor. Ama şunu bilmemiz lazım. Hep söylediğim gibi herkes düşer, herkes zorluklar yaşar. Kalkamayan kaybeder, çabalamayan kaybeder. Emin olun bu süreç zaten oldukça zorlu. Şunu da biliyoruz zaten. Zor olmasaydı, yani böyle bir zorluklar barındırmasaydı herkes derece yapardı. Herkes çok rahat bu sınav sonucuna ulaşabilirdi. Ama tabii ki bazı insanlar buralarda elendiği için bazı insanlar öne çıkıyor. Sizin ne olursa olsun kendinizi zorunda hissetmeniz lazım. Kafanızın içinde hep bir düşünce olması lazım. Zayıf olmamalıyım. Zayıf düşünmemeliyim. Benim hedeflerim çok ciddi. Çok güzel çalışmam lazım. Eğer şimdi kırk gün boyunca ciddi çalışmazsam belki bir ömür boyu çalışmak zorunda kalabilirim. Emeklerimi çöpe atmamalıyım gibi kafanızın içinde sürekli sesler dönmeli ve bu şekilde çalışmanızı ilerletmelisiniz. Eğer zorunda kalmıyorsanız, zorunda değilseniz asla mezuna kalmanızı önermem. İlk seneden yapıp gitmeniz sizin için çok daha iyi olur.
Eğer dediğim gibi hedefinize ulaştıysanız, yani ulaşmanız gerekiyor, yani onu söylemeye çalışıyorum. Yani dediğim gibi zaten şu an bu tip düşüncelerin gram anlamı yok. Sınavınıza girin çıkın, iyi ya da kötü bir sonucu alın. Ondan sonra zaten derinlemesine mezuna kalmalı mıyım, ne yapmalıyım, onları o zaman düşünürsünüz. Şu an bunları yapmanızın size gram bir faydası yok. Şu an sizin deli gibi çalışmanız gerekiyor. Kafayı sıyırmanız gerekiyor. Kendinizi takmanız gerekiyor. Yani ciddi söylüyorum, yani bu işin şeyi budur. Çok ciddi çalışmanız lazım. Ee, kendinizi çok iyi adamanız lazım. Sürekli moralinizi yüksek tutmanız lazım. Özellikle bu son düzlükte herkes bir şekilde yıpranmışken, yaz ayları gelmişken, kimsenin canı çalışmak istemezken siz bir şekilde çalışmaya tutunanlardan olun. Örneğin bir gün on saat çalıştıysanız hep daha iyisini isteyin. Neden öbür gün on bir saat olmasın? Kendinizi sürekli bu şekilde motive edin. Emin olun şu zamanlarda geçireceğiniz bu sıkıntılı saatler ileride size çok güzel saatler doğuracaktır. Şu saatler içinde herkes eğlenirken siz sıkıla sıkıla ders çalışırsanız ileride de herkes sıkılırken siz istediğiniz hayallerinize koşa koşa giderken deli gibi eğlenirsiniz. Kendinize çok güzel bir gelecek kurarsınız. Hazır buraya kadar getirmişken e, tüm emeklerinizi çöpe atmayın, kendinizi mahvetmeyin. Son düzlükte en son kalan eforunuzla çok ciddi çalışmaya devam edin. Emin olun başarabilirsiniz. E, mezuna kalma düşüncenizi kafanızdan soyutlayın. Sadece şu an sürece odaklanın. Yapabildiğinizin en iyisini yapmak için kendinizi adayın. Sonuç geldikten sonra hepsini detaylı düşünürsünüz. Ki çok ciddi çalışırsanız güzel sonuçlar alacağınızdan da şüpheniz olmasın.